Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, memleketteyiz. Macera başlasın. ATV'yi park ettiğime göre şimdi size mekanımı ve çevreyi göstereyim. Sabah geldim. Bir kahvaltı falan yapacağım. Hep beraber şöyle neler yapacağım size onu da bir göstereyim. En azından kampa geldiğinizde küçük bir fikir edinmiş olursunuz. Ha, ben biraz daha çok büyük detaylı geldim çünkü biraz uzun kalacağım için. Neyse, ben önce size bir mekanımı göstereyim, ondan sonra devam edeceğiz. Öncelikle olmazsa olmaz kamp duşluğu, ister duş almak için kullanın, isterse sabah kalktığınızda elinizi yüzünüzü yıkayın. Bu ATV'm, daha önce görmüştünüz. Ben biraz detaylı geliyorum. Burada hem gördüğünüz gibi bir normal mangal var. Her ihtimale karşı yine bir mangal getiriyorum. Tabii ki semaverimiz. Aynı zamanda dışarıya ateş yaktığım zamanlar orada oluyor. Ama fazla zarar vermemek için bunu kullanmam daha mantıklı. Bu çekim şeylerimin bir bölümü. Böyle söyleyeyim. Şimdi çadırıma girelim. Bakın bunları hepsini Tayland'dan getirdim. <laughs> Masa ve sandalye hep Decathlon ürünleri. Bakın böyle arkadaşlar. Küçük tava, büyük tava. Bunun içerisinde kalıp buzlar var. Bunun içerisine işte zeytindir, peynirdir, salamdır, sucuktur, onları koyuyorum. Her ihtimale karşı yine küçük bir mutfak tüpüm var. Burada işte farklı farklı kendi eşyalarım. Bunun içerisinde ekmekleri, yiyecekler falan var. Ekmek demişken arkadaşlar, eğer böyle uzun kampa gidecekseniz Trabzon ekmeği alın veya böyle mayalı köy ekmekleri olur büyük. Onlardan alın çünkü onlar 3-4 gün dayanıyor rahatlıkla. Hiçbir problem olmuyor. Evet, burası böyle. Çadırım bu arada bir oda, bir salon. Önce salondayız. Salonumu göstereyim. Bakın böyle. Kendi eşyalarım. Dedim belki balık tutmaya gidersem olta aldım. Bunlar çekim malzemelerim. Gimbal'dan alın da aklınıza ne gelirse hepsi var. Şimdi size bir de yatak odamı göstereyim. Dur şu kapımı açalım. Şöyle. Evet, burası benim yatağım. Tabii ki olmazsa olmaz lazım. Ben bir tane divan koydum. İstersen bakın burada yer yatağı da yapabiliyorum ama şu an divandayım. Evet, divanım.
Bakın şurada lambam. Burada kıyafetlerim. Vallahi evde ne kadar kıyafet varsa <laughs> hepsini getirdim bakın. Yani benim burada yok yok arkadaşlar. Yer büyük olduğu için normalde buraya 5-6 kişi rahatlıkla uyuyabiliyor. Onun için ben yalnız kullanıyorum. Yalnız kullandığım için tüm şeyleri kullanıyorum yani tüm hacimi diyeyim. Evet, burası yatak odam. Şöyle kapatayım penceremi, sinekler girmesin. Evet, böyle yatak odam ve salonum. Bir oda bir salon. Eğer böyle ailecek kampa gidecekseniz Decathlon ürünler arkadaşlar. Bakın benim tüm sandalye böyle hepsi Decathlon ürünü. Gerçekten çok fiyat olarak çok uygun ve de çok sağlam. Bakın sağlamlığına garanti verebilirim. Bu 1+1 Arpenaz Familiar 4.1 geçiyor. 5 sene önce almıştım ve 5 senedir böyle kuruyorum. Yağmurda, fırtınada inanın çok dayanıklı, çok dayanıklı ve çok sağlam. Ve bu çevrenin içerisine kurdum. Çünkü bunun etrafını kapalı alan. Mallar, davarlar falan var biliyorsunuz. Herkesin sürüsü var. Çadırın üstüne çıkıyorlar veya çadırı kırmamaları, yırtmamaları için böyle kapalı yere koydum. Ama yalnızım ya, dağın başında. Yalnızım. Evet, şimdi şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Sabah sabah böyle mangalı falan kullanmayacağım da şu küçük mutfak tüpünü kullanacağım. Bakalım kahvaltı menümüzde bugün ne var? Bakın arkadaşlar, olmazsa olmaz kampların güneş enerjisi. Eğer böyle uzun bir kampa gidecekseniz kesinlikle ama kesinlikle böyle bir güneş enerjisi alın. 2 tane telefon birden şarj edebiliyorum. Bunu çadırla beraber 5 sene önce almıştım. Hala kullanıyorum. Telefonlarınızı, bilgisayarınızı, iPad'inizi, powerbank'inizi istediğiniz gibi şarj edebiliyorsunuz. Gerçekten çok mükemmel. 5 senedir kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Yine Decathlon'dan almıştım. Tüple yapacaktım ama vazgeçtim. Mangal yaptım çünkü bir de çay için su ısıtacağım ya. Dedim boşuna tüpü yakmayalım. Nasıl olsa doğadayız. Kendime yumurtalı sucuk yapıyorum arkadaşlar. Bugünkü sabah menümde. Size bir de çay tekniği göstereceğim. Ha, ben o kadar çaycı değilim, onu da söyleyeyim ama doğaya geldiğimde içiyorum. Semaveri de bazı arkadaşlar geliyor. Onlar için getirdim. Şimdi ben yumurtalı sucuğumu yapayım. Suyu da ısıtayım. Küçük bir aparatım var. Çayı koyuyorum alt tarafına. Zaten üstünde süzgeci var. Mükemmel çay oluyor. Şimdi size onu da göstereceğim.
Şimdi şu sucuğun üzerine yumurtayı da köyden aldım. Şuraları yakarım biraz sonra. Evet, şimdi şu bitsin. Size bunu nasıl yaptığımı ve nasıl çay demlediğimi de göstereceğim. Bakın bakın hazırlanıyor. Yumurtalı sucuk. Biliyorsunuz doğada gidiyor yani. Kahvaltım hazır. Yumurtalı sucuk yaptım. Domatesle biber. Burada zeytinim var. Burada keçi boynuzu reçelim var. Şimdi size çay göstereyim arkadaşlar. Bakın ben bu aparatı İstanbul'dan almıştım. Böyle bir şey, tamam mı? Çayı koydum içerisine bakın. Ve sıcak suyu ekliyorsunuz. Benim bardağım küçük. Ya bununla 4 bardak çıkıyor rahat. Şimdi böyle suyu koyduğun anda arkadaşlar, yani çayı nasıl demli mi açık mı içiyorsunuz ona göre kendiniz ayarlarsınız. Ben kendi ayarımı bildiğim için. Yani böyle sabah yalnız olduğunuzda 3-4 bardak için büyük semaveri yakmaya gerek yok. Onun için semaver yerine bakın bunu da böyle zaten süzgeci var. Bu çayı direkt alta indiriyor ve inanın 3-5 dakika sonra çay hazır. Evet. Çayım hazır, kahvaltım hazır, zeytini, reçelim hazır. Yani bugün fakir sofrası, öyle söyleyeyim. Ben kahvaltımı yapayım arkadaşlar. Kahvaltıyı yaptıktan sonra sizlere biraz burayı tanıtacağım. Kısa filmime bakan arkadaşlar hatırlar. Kanlı Yürüyüş'te bir film çekmiştim. Orada yuvarlandığım yerleri falan göstereceğim size. Bir de bu suyun geldiği yerler, yani doğanın güzelliklerini. Evet. Ben kahvaltımı yapayım. Ondan sonra yine beraberiz. Çekmiş olduğum kısa filmde, Kanlı Yürüyüş filminde. Bakın arkadaşlar, yuvarlandığım yer burasıydı. Bakın şimdi bir taş aldım. Şimdi burayı size şöyle göstereyim. Buradan 4 defa yuvarlanmıştım. O açıyı yakalamak için bakın. Valla ben bu taştan daha iyi yuvarlanmıştım. Buradan 4 defa yuvarlandım. Bir de şu yan taraftan yuvarlanmıştım. Yani film çektiğim yer burası. Yani bir sahnenin bir bölümü burası. Yuvarlanma sahnem buradaydı. Öyle söyleyeyim. Doğamız harika değil mi? Şu güzelliğe baksana arkadaşlar. Huzur var, huzur. Doğa demek huzur demek arkadaşlar. Canınız sıkıldığı zaman çıkın. Atın kendinizi doğaya. Muhteşem.
Evet arkadaşlar, bu videoyu fazla uzun tutmayacağım. En azından geldiğimde çadır kampımı sizlere göstermiş oldum. Gelecek arkadaşlara da bir fikir olmuş olur. Şimdi Tayland videolarından biraz daha farklı. İşte yayla hayatı, köy hayatı, farklı yerler. Pek şehirleri fazla çekmeyeceğim. Birkaç yer çekeceğim. Çünkü sonuçta daha önce çektiğim yerler var. Yani 2-3 defa çekmenin bir anlamı yok. Ama macera dolu güzel bir tatil geçireyim diyeceğim. Biliyorsunuz ben her zaman diyordum işte Ağustos'un sonuna kadar Tayland'a döneceğim diyordum ama ya çekimler biraz hızlı gidiyor. Yani istediğimden biraz daha hızlı, yani tahmin ettiğimden. Herhalde büyük ihtimalle Ağustos sonuna kadar kalmayacak gibi. Belki 3 hafta bir ayda erken dönebilirim. Yani 7. ayın sonlarına doğru dönebilirim ama hayırlısı bakalım şimdi zaman ne gösterecek. Evet, daha farklı, daha güzel memleketimizden güzel güzel macera videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.